Hedeflerim bu.
Yaşar Hocam.
Hoca olarak hedefleriniz bitmiyor açıkçası. Hani Anıl'la, Miraç'la bir şeyleri başardık ama şimdi mesela bir kızımız Bulgaristan'da olimpiyat kota müsabakasında.
Evet.
Bir kulağımız orada. Bir hafta sonra bir kızımız 15 yaşta Litvanya'ya gidecek. Bir kulağımız orada. Yani hedefler bitmiyor hoca olarak. Tabii ki de Anıl'la Miraç'la bir hedef belirledik. Olimpiyata gitmek, olimpiyatta başarılı olmak ama aşağı taraftan da Anıl ve Miraç'ın sayesinde tetiklenen bir grup var. Şimdi akın akın sizden yarım saat önce antrenmanımızda kış okulumuz vardı. 30 kişiydi. Ya bu spora başladığımızda mesela 3 kişiyle 4 kişiyle başlamıştık. Ve bu hedefleri koyarken kimse inanmıyordu yani. Gülüyorlardı, böyle bir şey olamaz diyordu. Böyle bir spor yok diyordu. Şimdi gelinen noktayı görünce insan daha çok seviniyor. Şimdi hedeflerini daha çok yükseltiyor. 9 yaş, 11 yaş. Yani hedefler sürekli hoca için var oluyor yani. Bir hedef koyduk. Şimdi o hedefimiz yükseldi. Alttaki hedeflerimiz o hedefe çekmeye çalışıyoruz. Bu şekilde inşallah Allah nasip eder. Samsun'umuza getirdiğimiz bu madalyayı olimpiyat madalyası olarak değiştirerek tekrar getirmeyi nasip eder. Tabii ki de burada devlet büyüklerimizin sayesinde bu madalyalar geliyor. Bize verilen destekler olmazsa biz tabii ki buralarda olamayız. Mustafa Demir Başkanımdan Allah razı olsun. Tesisin kapılarını bize açtı. İmkanları sonuna kadar bize sağladı. Özel Kalem Müdürümüz Süleyman Demirtaş, aynı zamanda kulüp başkanımız. Ya bu destekler sayesinde bunlar oluyor. İşte asıl kutlanması gereken kişiler onlar yani. O destek verenler yani. Onlardan hepsinden Allah razı olsun. Size de çok teşekkür ediyoruz. Bizi konuk aldığınız için. O yüzden de her zaman spor yapmaya da bekleriz. Anıl'la Miraç'la bir günde maç yaparsınız inşallah.
İnşallah hocam ama yani
Şunu da söylemeden geçemiyorum. Hani Anıl'la Miraç'ın büyürken siz de buna şahitsiniz. Çok haberini yaptınız yani.
Ben onu diyecektim zaten.
<laughs> Çok haberini yaptınız.
O ben değil, Yaşar'ım aldı.
Emeğiniz sizin de çok fazla Salim Hocam.
Estağfurullah, estağfurullah.
Sizden de Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim hocam.
Cümlemize.